Evet. Manzarayı gördünüz mü bilmiyorum. Fark etmez gerçi. Şu andaki gözüken tabela Bilecik, Bursa, Şeyh Edebali ve Şeyh Edebali Üniversitesi. Söğüt'e girmiyoruz. Bu yoldan devam edeceğiz. Bilmiyorum ama hep kafadan yedik. Ben yardım edeyim. Sikik. İşlere bak ya, birbirlerini gazlıyorlar. Oğlum yokuş varmış dediğin yer yüzde dörtteyiz şu an. Başladı yani. Anlı şanlı rüzgarımız bile var. Zaten bende şans olsa anamdan kız doğardı. Bulurdum bir de zengin bir koca. Şu an yüzde onluk bir eğim çıkıyoruz. Bayağıdır da çıkıyoruz. Bakalım son nereye gidecek. Manzarası mükemmel ama bizi bitirdi. Bizi bitirdi. Bir saattir yüzde yedide çıkıyoruz. Herkes bir yana savruldu. Gökhan'la Cemil ileride. Göremiyorum onları. Öyle ilerideler. Adnan'la Faruk abi de geride. Onları da göremiyorum. Kaldım ortada. Yalnız böyle bir manzara var. Yani sırf bu manzara için gelinir diyeceğim. Demiyorum. Gelinmez abi, gelmeyin. Aklı olan gelmez. Bu ne biçim bir yol? Kaç kilometredir? Rampa aşağı bak, gidemiyorum. Kaç kilometredir? Yüzde altı, yüzde yedi eğim çıkıyorum. Sakın gelmeyin. Bisikleti de bırakın. Motora binin abi ya. Arabaya binin. Çekilir mi bu çile ya? Şu manzara he, önümüzde yok.
Bu arada dizim çok kötü oldu. Yani rampa aşağı bile basamıyorum pedala. Bozuk satıhta. Çok bozuk. Aa. Bu da benim jübilem olsun bari ya. Bak hala tırmanış var. Anam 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 anam. Şu gördüğünüz tepeye çıkacağız daha. Görüyor musunuz? Bilmiyorum ama kameradan görünmüyor da olabilir. Manyak bir tepe. Bitti sanmıştım halbuki. Git dayı git. Bas gaza git.